Hocam şimdi lootumuz ready. Geriye tek eksik bir şey kaldı. Dragunov ve Beryl. Bütün parçaları var. Adamlar fight'e oynuyor orada. Oraya bakabiliriz ha. İlk fight'ına girelim bakalım. Allah Allah. Adam görüyorum gibi oluyor da. Sanki kimse yok da gibi. Anlayamadım. Artık herkes o silah kullanmaya başlamış ya. Herkesin elinde bir Dragunov. Bir boost'umuzu fırlayalım bakalım. Şöyle koşacağım da umarım ban şey yemeyiz, ban yemeyiz diyecektim. Böyle. Lan ne oluyor? Ay ben senin oyuncağın oyna ya kanka sabah sabah. Sabahın köründe oynadığı oyuna bak. Bu ne ya? Midesiz misin? Tabii arkadaşlar sabah olmaz olur mu? Ben yeni uyandım. Benim için sabah. En sevdiğim şey. 15 dakika uyuyup uyandım. <laughs> Benim için gün yeniden başladı. Berilimiz yok mu ya bir tane? Health hoş geldin. 3. ayın kutlu olsun. Benim chat normalde bu kadar suskun. Bak çok suskun. Hiç kimse hiçbir şey yazmaz. Ben mesela böyle bir şey hakkında böyle bir dalga geçeyim. İşte ne bileyim bir şey yanlış söyleyeyim veya işte ne bileyim kaskım düştü mesela. Yanlışlıkla yerden item alırken kaskımı düşürdüm. Ama herkes bir şey yazmaya başlıyor. Orası 100 metre var mı ya? Var. 100 metreden fazla. İlk önce body shot atmamız lazım.
Derin nefes al kardeşim. Sakin ol. Kapımı rahat bırak. Bitti artık, peek atamaz bana. <laughs> Bir tane hit atmam yeterli abi. Bir tane hit atmam adama yeterli. Bir daha peekleyemez. Ha, peeklese de tek yiyecek. Zaten öldü sanırım başka birine. Buraya mı sıkıyor bilmiyorum da baya baya sert sert sıkıyor birisi. Basmaya gerek yok ya. Şu at gitsin. O adam öldü yüksek ihtimalle. Şu yan taraftan biri backstep'e geldi buraya. Şöyle çalıştıralım arabamızı. Ne olmuş lan, adam ölmüş. Aşağı mı inmiş o? Ya niye yaklaştın oğlum, sen manyak mısın? Bu o tarz motorlar falan geçeceğiz abi. Tutmaz onlar ya. <laughs> Abi çok iyi ya. Ay, eforsuz. Sıfır efor. Elimi oynatmadım. O kadar artist artist gir çık gir çık yapıyor abi. Silahla bir tane vuruyor ölüyor. Abi bu silah nerflerine kadar devam ya. Yüksek ihtimalle bu yakından tek atma meselesi nerflenecek. Hatta bence var ya silah falan kaldıracak bunlar. Oğlum bu silah böyle bir şey yok ya. Oyunda böyle bir şey olamaz ya. Bir de ben bayağıdır SLR oynuyorum ya. SLR'a tabii alıştım. Deli, deli gibi SLR oynuyorum. Oh vallahi zıplarken iyi veriyordu ha çocuk. AK birazcık yavaş kalacak da umarım üzmez.
Ben bugün ölü tarama günümdeyim. Öldürdüğüm herkese ratatatata. Ups. Ne oluyor? Bomba sesi geldi. Bomba patlamadı. Çünkü Brezilya grenade atmış. Oğlum. Ya kanka ne oluyor ya? Evde bile rahat yok bro. What are you doing lan? Çakal seni. Bu ne oğlum? Çantada benzinle geziyoruz. Abi yok yok. Yani yok ya. Yine 30 kişi arasında kaldık anasını satayım. Şu ne? Al gel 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 sen de gel. <laughs> Yavrum benim bay bay. Şimdi o beni deneyeli 2 saattir. Artık. Golfçum hoş geldin. 19. ayın kutlu olsun. Eyvallah. Hacı şu çocuğu bir tek hala göremedim ya. Ha gördüm şimdi. Nasıl vurdum? Ağlıyor şu an. Üstüne oynayacağım ya. O sniper sıkışları da ona bir yedirelim. Yedirelim de kaçtı ki çocuk. Neyse gaz geldi boş ver.
Ne oluyor lan? Bir giriyorum bir çıkıyorum, bir giriyorum bir çıkıyorum, bir giriyorum bir çıkıyorum. Bu ne lan? Dur dur, öldürme lan, öldürme. Aman diyeyim. Ucuz yırttık. Kiti basalım da gelecek adamlar var arkamızdan. Onlarla bir uğraşalım. Zaten sanırım müzeye attı, anlamadım. <laughs> Bye bye. Bye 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 bye. Bye bye bye. Bye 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 bye. Bye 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 bye. Sana müsaade kardeş. Bizim mekanı oynayabiliriz aslında. Lan sağ tarafta biri var. Bye bye. Bye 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 bye. Bye bye. Bye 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 bye. O çocuğa bir hareket lazım. Çocuğu orada sıkıştırdık da burası biraz açık. Olsun, yine de gireceğim bunun fight'ına. Of, çok fena hasar yedim. Nereme vurdu lan o kadar? Yeseydik herhalde. Neck shot yemişim. Çok hasar verdi ya. Ya çok garip hareketler yapıyor. Bir oraya bir buraya. El bombam falan olsa çok, çok rahat çözülecek adam da. Adam bir tık gerdi. Şimdi ne yapıyor? Peeklemiyor. Hala orada mı peki? Benim West'im falan da bir ya. Bu fight'ı almasak iyi olabilirmiş yani. Sniper'dan çok hasar yiyorum. Ne oldu lan? Geri mi oynadı? Bam. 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 Pozisyonlar çok kötü ya. Adam da zaten P2 bıraktı. Üstüne oynamamı bekliyor. Alalım mı kanka?
Bir sonraki safe'i yakalayacağız artık bu çocuğu. Ya şöyle bir girdik ya bu arada. Burası çok güzel pozisyon. Ama hala kendi silahlarımı bulamadım bu arada. Ay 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 oy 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 Dragon no Dragon no. Amanin amanin Dragon no. Aa bak bu evde adam varmış. Heyecanlandı çocuk arkadaş. Rushlayınca altına. Bana buradan ekmek çıkar ha. Azıcık gelelim elemanları. Buradan bana da rush gelecek bu arada. Kesinlikle. Dragon no, Dragon no. Ara ara arkayı da böyle boşlamayalım da. Koşan moşan olur şimdi. Dibimize kadar sızmasınlar. Hocam bir baksana ya. Bir fotoğrafını çekeyim. Çektim. Bay bay. Abi şu çocuğu çok fena vurdum ya. Hala onun şokun etkisindeyim. Ha bak bu kafa bana. Yukarıda bir yerde durdu da onun bir sonraki hamlesi bana ya. Oyun durmadan bana kapatacak. Lan sıktıklarım git. Ya. Hocam kaç tane vurdum lan? O ana. Dragunov. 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 Yani bu silahın şöyle bir dezavantajı da var. Tabii onu söylemeyi unuttum. Bunu ben kendim bile unuttum zaten. 500 metreden sonrasında hasar çok az veriyor. Normal yani ölmemesi. Herhalde ama umursamayacak kadar hasar verdiğini sanmıyorum ya.
O kadar da değildir yani herhalde. Adam korkudan kendi evine smoke attı lan. Tamam kanka yaşa hadi. Elemanın tekerini almıştık. O bayağı zorlanıyordur şu an. Kim ne yapmak istiyor? Bana mı sürecek? Bir teker daha. Çocuk var ya. Tek tekeri var. Onda da yani gitmeye çalışıyor ama tabii ki zor. O ne lan? Gıdıklandım bir yerde. Hocam sana Dragunov mu yapayım? Onu mu istiyorsun? Dragunov. Dur lan bir pik ataydık. Hacı ya bu çocuk. Bu sıkıntı oldu biraz ya burada. Kulübeyi biz alsaydık keşke. Hala hatta alabilirim hala. Hala alabilirim. Abi yıkılış falan çok güzel ya. Hasar vuruyorsun yani bu silahla. Ediyorum yani vurduğumu. Orada adam varmış lan. Biz illa gideceğiz buradan da. Bu kaskı vesti bir değiştirebiliyor muyum ya? Kaskı değil de vesti değiştirsem iyi olur. Aa, son dakika golümüzü attık lan. Vest çıkmadı. Bir şansımızı bitelim. Yakındaki adamı vurmaya da oynayabilirdim aslında. Ama iş işten geçti ya. Sarı marka gidelim. Sarı marka bir an öncesinden alalım. Toparlayalım yolu orada. Oyunda 5 kişi kalmış ya. Şu airdrop'u çekelim. Üstümüze gelsin de airdrop.
Abi çok iyi değil mi ya? Sniper kullanıyorum ama sniper değil. Gelin bakalım bu ne? Dragunov. Kaç tane Dragunov'la kill aldım acaba bu maç ben? Abi bir kişi var, o bir kişinin yerini de bilmiyorum ama çok önemli değil ya. Ben onu vururum gibi geliyor bu Dragunov'la. Hocam sen öyle sıkarsın, ben de sana böyle bir tane sıkarım, ne olduğunu şaşırırsın, sonra ikincisini ölürsün zaten çünkü Dragunov. Bilirsin bu işler Dragunov kanka. Abi dehşet bir şey bu, çok eğlenceli ya. Bak bakayım hocam. Hop Dragunov. Bak oğlum buraya. Bak bakayım buraya. O smoke'lar seni kurtaracağını sanıyorsan bir kere daha düşün dostum. Ya o araba seni hiç kurtarmaz abi. O arabayı direkt ölürsün yani sen. Sen ya koşacaksın ya da başka bir şey yani. Burada ya ben de fightlayacaksın ya da koşacaksın. Sen fightlamayı seçmedin sanırım. Bu son çocuk korkutucu ya. Yerini hiç görmedim. Şimdi de nerede yılanlıyor? Sürüngen bir elemana benziyor. Ha bak oraya bomba attı. Buradan falan attı herhalde. Tepesini alalım ya. Yolo. Koşup alalım. Bence altında. Çocuk molotofa baka kaldı lan. Tamam, easy win. Dragunov'la bir maçımız daha oldu. Ben buraya bir pankart açarım aga. GG. Uf. Cluster'da ha. Şşş. Cluster'da ha.
Hadi bakayım. GG. Arkadaşlar bu arada izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni Prime kutuları da geldi. Onlardan da bahsedeyim hemen. Ondan sonra bir sonraki maça geçelim. YouTube'a da video olsun. Yeni Prime kutuları geldi. Eğer hala daha almadıysanız 300 G-Coin ile 30.000 G-Coin arasında G-Coin veriyor. Hemen şuradan onu da şuradan talep ediyorsunuz. Dükkan kısmına geldiğiniz itemler bölümünde burada Creator Application Code var. Buna bir basıyorsunuz. Sonra sizi böyle bir siteye gönderiyor. Bu site oyunun kendi sitesi. Buraya bir şekilde giriş yapıyorsunuz. Girişi yaptıktan sonra burada PUBG içerik oluşturunu destekle diyor. 10K days bir kere destekliyorsunuz. Bağlı diyor. Sonra bağlı hesaplardan Steam hesabınızı veya oynadığınız platformu bağlıyorsunuz. Amazon ve Twitch'inizi bağlıyorsunuz. Biz de buradan zaten 10K days koduyla desteklediniz. Sonra Google'a Prime PUBG yazıyorsunuz. Eğer Prime'ınız aktifse şurada Prime PUBG paketi nerede lan? Şuraya PUBG yazıyorsunuz. Çıkıyor herhalde. Aynen. Chat. Buradan PUBG paketi çıkıyor abi. Hayırlı uğurlu olsun şimdiden. Afiyet olsun. G-Coin'lerinizi toplayın abi. Ücretsiz G-Coin dağıtıyor. Bak burada bir sürü bir sürü bir sürü kutu var. GG.